Evet, merhaba arkadaşlar. 5 iplik overlok ayarı ile ilgili çok talep geldi. 5 iplik overlok ayarını göster abi diyerekten. Şimdi size bu videoyu hazırladım. Bu videoda 5 iplik overlok ayarı nasıl yapılır onu tarif edeceğim. Her şeyden önce ilk yapmamız gereken iğnemizi değiştirmek. İğnemizi değiştirdikten sonra... Evet arkadaşlar, şimdi her zaman ilk önce yapmamız gereken sistem, plakamızı söküyoruz. Her makine ayarına başladığımız şekilde. Şimdi evet. Şimdi şurada gördüğümüz zincir lüperimiz, yani 5 iplik lüperi. Bu nasıl ayarlanacak? Şimdi normalde ben bu dişliyi sökmeden zincir lüperi ayarını yapabiliyorum ama siz net görün diye dişliyi sökeceğim. Dışarıda göstereceğim ben size. Normalde bu dişliyi hiç sökmeme gerek yok benim. Dişlimizi alalım buradan. Evet, şimdi şöyle göstereceğim ben. Yakınlaştırdım. Şurada gördüğümüz zincir lüperimiz, yani 5 ipliğin lüperi bu. Şimdi bunun ayarı nasıl yapılır? Öncelikle şuradaki plakamızı da tekrar sökeceğiz. Bunu da söktük. Şu an makinamız lüper ayarı yapmaya hazır vaziyette. Bakın şurada bir tane vidamız var. Gördüğünüz üzere. Şu vidadan ayar yapacağız lüper ayarını. 8 numara yıldız anahtar bu işlem için yeterli olacak. Öncelikle bunu bir gevşetelim. Zaten kendi de gevşekmiş. Evet. Şuradan göster. Bu gevşedi. Şurayı göster. Buraya üstü. Bakın şu an bu gevşedi. Buradan lüper ayarımız meşgul. Şimdi burada yapmamız gereken, iğne battı. Yaklaştır. İğne battı. 5 ipliğin iğnesi battı. Yukarı kalkarken lüper deliğinin, yani iğne deliğinin tam arkasından, şöyle biraz daha netleştireceğim ben. Bakın. Bu işlem iğne kalkarken olacak. İğne batıyor kalkarken. Şimdi tekrar tut onu. Bu şekilde ayarı yakaladıktan sonra burayı sıkıyoruz. Gevşettiğimiz bölüm.
Buraya biraz anahtar zor girer. Ona bir dikkat edersiniz. Sıkayım derken ayarı çok kaydırabilirsiniz. Ona dikkat edin. Evet. Şimdi tekrar ben net bir şekilde göstereceğim size. Kamera netleşsin. Evet. İğne batıyor. İğne batıyor. Yukarı çıkarken deliğin arkasından. Yani bir nevi delikler çakışıyor. Bakın iğnenin deliğiyle lüperin deliği birbirine çakışıyor ileri giderken. Bu da demektir ki şu an lüper ayarımız tam. Tamam. Şimdi yapmamız gereken, tekrar buraları bir temizleyelim. Temizledik. Söktüğümüz dişli, ön dişlimiz tekrar yerine takalım. Şuradan bir cımbız yardımıyla bu vidayı buraya oturtturduk mu? Evet. Buradan size de şöyle çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı izleyip de bizden makine alma talebinde bulunan arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar. İnşallah onlar da memnundur. Gördüğüm kadarıyla memnunlardı. Elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi şu lüper kolumuzu da yerine oturtturalım. Evet. Şimdi iğne battı, yukarı çıktı. Lüper çok rahat şekilde alıyor. Yani 5 ipliğimizin çalışacağı besbelli belli. Şimdi şunu da bir temizledik. Yerine oturtturalım. Plakamız kalıyor. Plakamızı kanala oturtturduktan sonra yapmamız gereken işlem sadece makineyi diktirip bir dişli ayar yapacağız. Makinemizi diktireceğiz. Evet, şimdi gerekli olan yapıldığına göre şu an tek yapmamız gereken iplerimizi takacağız. Tekrardan dikişimizi hazır vaziyete getireceğiz. Şimdi başlayalım ip takma işlemimize.
Evet arkadaşlar, şimdi iplerimizi taktık. Gerekli olan bakımlarımızı zaten yaptık 5 iplikle alakalı. Ben şimdi hemen şuradan bir dikişimizi koyalım. Buraya doğru göster kameramızı. Şimdi şu arkadan çıkanı kontrol et biraz. Evet. Gördüğünüz gibi 5 iplik dikişimiz gayet güzel. Orijinal. Gördüğünüz gibi boşta bile tertemiz. Evet. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda size eksentrik topu ayarını göstereceğim overlocklarla alakalı. Ondan da çok istek alıyoruz. Onları da en kısa zamanda atacağım videomuzu. Hadi herkese iyi çalışmalar. Güle güle kullanın makinelerinizi.